Merhaba arkadaşlar. Hikayenin ilk bölümüne gitmek için sağ üstte çıkan etikete tıklayabilirsiniz. İyi seyirler. Girdik içeri. Yaşlı adam tesbih çekiyordu. Uzun bir tesbihi vardı. Kapıyı açan genç kadın, "Buyurun oturun" dedi. Evde kanepe koltuk yok. Sadece yerde minderler var. Sırt yaslamak için de uzunca bir sedir gibi bir şey vardı. Oturduk. Hoca halen tesbih çekip içinden bir şeyler okuyordu. Sonra dedem selam verdi. Adam on saniye kadar okumaya devam ettikten sonra dedemin selamını aldı. Kimseden çıt çıkmıyordu. Hoca birden bana döndü ve "Yaklaş" dedi emir kipiyle. Babam kafasıyla kalk işareti yaptı. Ağır ağır ilerledim hocamın önüne doğru. Hoca otur dedi. Oturdum hemen karşısına. Gözlerimin içine bak dedi. Baktım. Gözleriyle gözlerime on saniye kadar dik dik baktı. Sonra çevirdi gözlerini. Türkçe olmayan bir şeyler diyordu bana doğru bakarak. Ben ise korkudan yere bakıyorum sadece. Gelini olduğunu tahmin ettiğim kadını çağırdı. Bir şeyler istedi genç kadından. Kadın getirdi istediklerini. Bir bıçak, bir kağıt, bir kalem, bir tas su içinde su. Bir de iğne getirdi. Adam kağıda bir şeyler yazdı. İnce uzun bir kağıttı. Bu kağıda yazı yazdıktan sonra büktü büktü. Makasla on parçaya kesti. Suyun içine attı ama ağzı hiç durmuyor. Sürekli bir şeyler mırıldanıyordu. Suyun içine baktığında gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Sonra iğneyi aldı eline. Kolunu uzat dedi. Hiçbir şey demeden uzattım. Koluma küçük küçük beş tane delik açtı. Hepsinden toplu iğne başı kadar kan aktı. Bu kanı tastaki suyun içine akıttı. Parmağıyla bu suyu karıştırdı. Sonra sen çık dedi bana. Ben de dışarı çıktım. Beş dakika kadar sonra dedem ve babam yanıma geldiler. Yüzleri düşmüş. Arabaya bindik hiç konuşmadan. Sonra arabadan dedem, "Oğlum sen bu illetlere nerede bulaştın" dedi. Ne illeti dede dedim. Oğlum sen X kabilesinden birilerinin çocuğunu öldürmüşsün. O yüzden sana musallat olmuşlar dedi. Ne çocuğu dede, ne diyorsun dedi. Hocanın ona verdiği bıçağı gösterdi. Onlara karşı yapılabilecek şey buymuş oğlum. Bunu yanından ayırma dedi. Biz seni yalnız bırakmayız. Hep yanında oluruz, merak etme. Hocanın da yapabileceği tek şey buymuş. Bu bıçağı okuyup bize verdi. Yanından hiç ayırma dedi.
Ne olduğunu anlamıyordum. Artık ne olursa olsun modundaydım. Tekrardan dedemlerin evine geri döndük. Akşam olmuştu. Yemek yiyorduk. Hepimizde bir sessizlik vardı. Yatma saatine yakın kapı çalındı. Bu saatte kapıyı kim çalardı acaba? Kapıda beş tane köylü vardı. En arkadaki adamı tanımıştım. Bu adam ilk gittiğimiz ve bizi evinden kovan hocaydı. Dedeme bir şeyler dediler. Dedem sinirli bir şekilde burası benim evim dedi. Bunu duyabildim sadece. Sonra dedem babamın yanına gitti. Oğlum hadi evinize gidin. Orada daha rahat edersiniz dedi. Sadece tamam dedi babam. Dedemi de zor durumda bırakmak istemiyordu. Dedem dahi bunu yapıyor. Benden çekinip evinden kovuyorsa ne yapabilirdim? Hiçbir şey hissetmiyordum. Neyim olduğunu dahi bilmiyordum. Gecenin bir yarısı babam, annem ve ben atladık arabaya. Kendi evimize doğru sürdük arabayı. Eve geldik. Salonda oturuyoruz hepimiz. Annemle babam yalnız bırakmadılar o gece. Ancak insan onlarda. Uyuyakalmıştık üçümüz de. Ta ki saat yine iki buçuğu gösterene kadar. Yine o kabusu görüyordum. Hava kızıl, güneş yok. Üniversite okuduğum şehirdeki evdeyim. Camdan aşağı izliyorum. Aşağıdan ilginç sesler geliyor. Sonra arkamı dönüyorum. Ancak bu sefer farklı bir şey vardı. Atakan'ın yüzünü görüyordum. Gözleri masmavi, siyah dişleri ve upuzun saçları var. Bana baktı ve hiç unutmadığım o iki cümleyi söyledi. Masmavi gözlerini bana dikip bunları söyledi. Konuşamıyordum. Sadece o masmavi gözlerine, o uzun saçlarına, kararmış dişlerine bakıyordum. Babamın sesiyle uyandım. Annem ve babam başımda bağırıyorlardı. Kalktım. Ne oluyor dedim. Oğlum iki saattir Arapça bir şeyler söylüyorsun. Korkuttun bizi dediler. Baba yine aynı kabusu gördüm. Biri bana iki cümle söyledi dedim. Bıçağın nerede oğlum dedi babam. Arabada kalmış baba dedim. Siz annenle oturun. Ben getiriyorum hemen. Ama asla yanından ayırma bir daha dedi. Annemle oturup babamı bekliyordum. on dakika falan oldu. Babam halen aşağıda arabadan bir bıçak alıp gelemedi. Anne beraber gidip babama bir bakalım. Ne olacaksa olsun artık dedim. Annem oğlum biraz daha bekle. Gelmezse aşağı ineriz dedi. Alt tarafı aşağı ineceğiz diyorum anne. Ya babamın başına bir şey geldiyse artık onlarla karşılaşmak istiyordum. Artık bu kabuslar, bu korkular bitsin. Karşıma çıksınlar ve beni artık bıraksınlar. Ya da alacaklarsa alsınlar istiyordum. Bıkmıştım bu kabuslardan. İndik aşağı. Babam arabanın direksiyonuna geçmiş oturuyordu. Annem camı tıklattı. Elinde sigara, sadece oturuyordu babam. Annem hiç tepki vermiyordu. Sonra anneme camın arkasından boynunu çevirip baktı. Ağlamaya başladı koskoca adam. Kapıları kilitlemiş, ön koltukta sigara içip ağlıyordu. Annem aç şu kapıyı diyordu babama. Babam sadece ağlıyor.
Beş dakika kadar öylece oturdu. Elinde sigarayla ağladı. Sonra açtı kapıları. Babama kurban olayım. Niye ağlıyorsun? Artık bıktım ben dedim. Oğlum, apartmanın kapısında yaşlı bir kadın beni durdurdu. Su istedi dedi. Ne suyu baba dedim. Ağzı titriyordu anlatırken. Ağlıyordu bir taraftan. Bilmiyorum oğlum dedi. Baba saat gece üçü geçiyor. Bu saatte apartmanın kapısında kim, niye su istesin dedim. Babam bekle getireyim demiş. Arkasını dönmüş kadına. Kadın
Benim oğluma senin oğlun, benim oğlumun yerine senin oğlunu alacağım.
diye bağırmış. Babam arkasını döndüğünde kimse yokmuş. Koşmuş arabaya. Bıçağı eline almış. Kapıları kapatmış o korkuyla. Eve çıktık. Sabaha kadar oturduk. Sabaha karşı uyumuşum tekrardan. Uyandığımda öğlen olmuştu. Rüya görmemiştim bu sefer. Üçümüz oturuyoruz. Babamın telefonu çaldı. Arayan bizim üniversitenin olduğu şehirdeki ev sahibiydi. Kapıyı çalıyormuş, kimse açmıyormuş. Ancak içeriden ses geliyormuş. Birden fazla ses var evde diyor adam telefonda babama. Babam, oğlum benim yanımda. Arkadaşı ne yapıyor bilmiyoruz dedi. Ev sahibi çilingir çağırıyorum o halde dedi. Hala birçok eşyam o evdeydi. Babama ben artık o şehirde okumak istemiyorum. Tekrar sınava gireyim yahut başka bir yere geçiş yapayım dedi. Olur oğlum dedi. Sağ olsun karşı çıkmadı hiç. Babamla gidip eşyalarımı alacaktım. Bindik Lada Samara'ya. Vardık şehre. Eve geldik. Kimse yok evde. Anahtarım kapıyı açmadı. Ya Atakan ya da ev sahibi değiştirmiş kilidi. Babam ev sahibini aradı. Adam zaten bizimle görüşmek istiyormuş. Geldi ev sahibi. Asya Çay Bahçesi var. Orada buluştuk. Adam bayağı tırsmış ve şaşkın bir ifadeyle geldi. Hiç oturmadı. Oğlum, o evde siz neler yaptınız öyle? Ben bir şey yapmadım amca dedim. Atakan'ı bulduklarında gülüp kendi kendine konuşuyormuş. Ev sahibiyle çilingiri karşısında görünce sövmeye, hakaretler etmeye başlamış. Ev sahibi polis çağırmış. Akli dengesinin yerinde olup olmadığını anlamak için müşahede altına almışlar Atakan'ı. Ev sahibi anahtarı değiştirmiş. Eşyalarını alıp gidebilirsin dedi. Baba eşyaları toplayıp gitmeden önce Atakan'ı görmek istiyorum dedim. Emin misin oğlum dedi. Evet dedim. Gittik tutuldu hastaneye. Babam görevli hemşireye Atakan'ın odası nerede diye sordu. Hemşire tarif etti. Hemen girdik odaya. Serum takmışlar. Yarı baygın yatakta yatıyordu. Saç baş dağılmış, sakal uzatmıştı. Beni görünce ağlamaya başladı. Biraz konuştuktan sonra kulağıma yalnız konuşalım dedi. Baba Atakan bana bir şeyler diyecekmiş. Kapının önünde biraz bekler misin dedi.
Çıktı babam dışarı. Artık yalnızdık. Atakan, seninle tanıştığım güne o kadar pişmanım ki. Beni nelere bulaştırdın böyle dedim. Benim fazla zamanım yok kardeşim. Gelecekler benim için. Beni de alıp gidecekler dedi. Şimdi sana diyeceklerimi iyi dinle. Eve git. Benim yatağın altındaki kolyeyi al. Kolyenin içinde gördüğün resmimi sök. Sonra resmimi yak. İçine kendi resmini koy. Yatağın en dibinde üzerinde X yazan ve üzerinde simge olan el yazması bir kitap olacak. Al onu. Sondan bir önceki sayfayı aç. O şekilleri yaz bir kağıda. Sonra hepsini o gece o kabusları gördüğün saat kaç ise o saatte yak. Yakarken sayfadaki sözleri oku. Her yaktığın kağıt için on kere oku dedi. Adam resmen beni bir illetin içine çekmişti. Peki bu söylediklerini yaparsam gerçekten bu kabuslar bitecek mi? Bu yap dediklerinin manası nedir Atakan? Kardeşim, eğer gitmelerini istiyorsan yap. Sana bunları yaşattığım için, senin vebalini aldığım için özür dilerim senden kardeşim dedi. Acınası bir haldeydi kısacası. Onu hiç bu kadar çaresiz görmemiştim. Vedalaşıp yanından çıktım. Doktoruna gittim. Şizofren olmasından şüpheleniyoruz. Ancak bir hocaya götürmek isterseniz buna da saygı duyarım dedi. Kaç yıl tıp okumuş adam dahi bunu diyorsa ortada bir şeyler vardır diye düşündüm. Baba gidelim hadi, eşyaları alalım dedim. Eve gittik. Ev sahibi çay bahçesinde anahtarı babama vermişti. Giderken bırakacaktık tekrar. Eve girdik. Önce benim odama girip eşyalarımı topladık. Sonra Atakan odasına girdim. Baba, Atakan odasında da bazı eşyalarım var. Sen dışarıda bekle. Onları da alayım sonra gideriz dedim. Tamam oğlum, bekliyorum seni dedi. Tek başıma girdim odasına. Ayna vardı odasında dikdörtgen şeklinde. Onu ters çevirmiş. Anlam veremedim neden ters çevirdiğine. Aynayı kendime doğru çevirdim. Üzerine Arapça bir şeyler yazmış. Tekrar aldığım gibi ters çevirdim aynayı. Yatağının altına eğildim. En arka tarafta kitap gözüküyordu. Aldım kitabı elime. Bayağı eski bir kitaptı. Bazı sayfalar birbirine yapışıktı. Sayfalar birbirlerine ip ile bağlıydı. Sarımsı bir rengi vardı. Üzerinde dediği şekil ve isim yazıyordu. Ancak normal boyutlu kitaplara göre büyük bir ebatı vardı. Kolyeyi kitabın arasında buldum. Açtım içini. Atakan'ın resmi duruyordu hala. Çıkardım resmi kolyeden. Masanın üzerinde bulduğum çakmakla yaktım hemen oracıkta. Sonra kolyeyi cebime koydum. Kitabı da elime aldım çıkıyorken. Aynanın bana doğru çevrili olduğunu gördüm. Yani Arapça yazılı taraf bana doğru dönmüştü.
Artık alışmıştım bu odada tuhaf bir şeylerin olmasına. Atakan'ın neden sürekli odasına girmememi istediğini anlıyordum. Hiç bakmadım o tarafa. Sanırım tekrar ters çevirmeyi unuttum dedim kendi kendime. Hemen çıktım dışarı. Baba hazırım ben, hadi gidelim dedim. İki bavul vardı zaten. Babam ikisini de aldı eline. Baba birini ver dedim. Vermedi. Hadi oğlum bir an önce gidelim dedim. İndirdik bavulları. Arabaya yükledik. Beş dakika sonra ev sahibi geldi. Anahtarını teslim ettik. Memleketimize doğru yola çıktık. Babamın durumu malum. Altımızda Ferrari'miz yok ki. Lada Samara vardı o zamanlar. Bavulları arka koltuğa attık. Kitap elimde, kolye cebimde öne oturdum. Babam sürüyor arabayı. Oğlum o ne kitabı dedi. Lafı geçiştirmeye çalıştım. Pencereleri aç baba falan diye. Verecek cevabım yok çünkü. Okul ile alakalı bir kitap olmadığı kabak gibi meydanda. Eski püskü sarı bir kitap. Eski bir roman kitabı dedim. Daha fazla dikkat çekmesin diye kitabı arka koltuğa, bavulların yanına attım. Başka mevzular açtım. Babam sorduğu soruyu unutsun diye. Unutmuştu da. Sonra babam konuşmaya başladı. Oğlum sana söylemeye uygun bulmadık ama bilmen gerekli. Biri tarafından çok kıskanılmışsın ve çeşitli ifritler ile senin üzerine büyü yapılmış. Ağır bir büyü dedi. Gittiğimiz adamı hatırlıyor musun? Yaşlı hocayı kastediyordu. Evet baba dedim. Seninle bir kez daha görüşecek oğlum dedi. Tamam baba, beni bunlardan kurtaracaksa görüşmeye razıyım dedim. O sana verdiği bıçak seni manevi açıdan korudu dedi. İlk hocanın yanına gittiğimizde hocaya sövmüştün, hatırlıyor musun dedi. Ne sövmesi baba, ben sadece başımı yere eğip oturdum dedim. Oğlum, hoca sana Arapça dua okurken sen de hocanın yüzüne Arapça küfürler ediyordun. Ama şimdi daha iyisin. Uykunda filan konuşmuyorsun artık dedi. Yine aynıydım. Sadece o kitabın bende olması ve bunları çözecek olmak bir nebze umut veriyordu bana. Babam böyle dedikçe rahatlıyordum. Sanki hepsi kötü bir kabusmuş gibi geliyordu. Yolda muhabbet ettik. Muhabbet ettikçe yol daha kısalıyordu sanki. Nihayet evimize varmıştık. Annem kapıyı açtı. Suratı asıktı. Korku ile karışık bir şaşkınlık vardı yüzünde. Yalandan gülümsemeye çalıştı ama bir hal vardı annemde.